Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkası Ekstra ile sizlerle birlikteyiz. Bugün günümüzün en önemli sorunlarından biri olan e, istihdam, e, insan kaynağı, e, bunlarla ilgili kariyer nokta net Ürün Yönetimi ve Pazarlama Genel Müdür Yardımcısı EzgiKargan, e, Publicis İstanbul C C O'su AyşeAydın ve yine Publicis İstanbul'un Kreatif Direktörü UğurSönmez. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, şimdi program öncesinde kariyer nokta net dedim ben, nasıl bir şey? Siz bana bir sürü de bir e, ürün gamı saydınız aslında ve yirmi üç yıllık da bir şirket. İsterseniz biraz markadan bahsedelim. Neler yapılıyor, neler e, sürekli devamda. Ama bugünkü konumuz kariyer nokta net olacak tabii.
Evet. E, kariyer nokta net sizin de belirttiğiniz gibi yirmi üç yıllık e, bir şirket. Türkiye'nin en çok indirilen iş bulma uygulaması. Her gün on binlerce işveren ve milyonlarca aday e, iş ilanları yayınlıyor, ilanlara başvuru yapıyor, adayların özgeçmişlerini inceliyor. E, ve tabii ki bu aslında bize e, ve de şirketimize çok da büyük bir e, sorumluluk yüklüyor. Biz Kariyer nokta net'te beş yüz kişilik e, büyük bir e, ekip, onların beklentilerini e, cevaplamak için çalışıyoruz. Ürünlerimizi sürekli yeniliyoruz e, ve yeni ürünler, hizmetler, platformlar ortaya çıkarıyoruz. Hepsi e, işverenle e, adayı bir araya getirmek e, ve iş bulma, e, çalışan arama sürecini kolaylaştırmak için. E, bu platformlardan birkaçından bahsetmem gerekirse, örneğin e, bu sene beşinci yılını kutladığımız İşin Olsun adlı bir uygulamamız var. Mavi yaka e, çalışanların iş bulma sürecini lokasyon bazlı olarak e, çözmek e, üzere harekete geçtik. Orada iki milyon kişiyi e, işe yerleştirdik. iki milyon kişinin iş bulmasına aracılık ettik daha doğrusu.
Bu Türkiye bazında değil mi?
Türkiye'de aynen öyle. Tek kariyer nokta net adlı bir e, platformumuz var. Kendi e, işveren markası ajansımız var, WeBrand. Yatırım yaptığımız startuplarımız var, e, Peoplebox, Coensio gibi ve e, bütün bunların yanında da e, işe alımın bütün adımlarında e, işverenlerin hayatını kolaylaştırmak ya da adayların hayatını kolaylaştırmak için birçok da e, partnership yapıyoruz. E, bütün bunlarla birlikte aslında kariyer nokta net, e, herkesin bildiği kariyer nokta net uygulaması ve web sitesinin dışında e, oldukça büyük bir ekosisteme sahip diyebiliriz.
Evet, yani hakikaten e, bayağı bir grupla beraber çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki bu pandemi dönemi e, de etki nasıl oldu? Yani Başvuru süreci
Şöyle aslında pandeminin ilk başındaki <clears throat> bir iki ay hepimizin bir neredeyiz, ne yapıyoruz, bu iş nereye gidecek diye düşündüğü dönemde tabii ki bütün sektörler gibi istihdam sektörü de etkilendi. Açıkçası o dönemde insanların önceliği hayatta kalmak, kendi sağlıkları, sevdiklerinin sağlıklarıydı. Dolayısıyla çok da iş arama, kariyer, gelecek hayalleri biraz sakinledi.
sakin sakin geçti.
Evet. Ama normalleşmeyle birlikte, dolayısıyla iki bin yirminin Haziran'ı ile birlikte piyasada tekrar canlanmaya başladı. O dönemden sonra biz sektörler arasında bazı farklılıklar görmeye başladık. Örneğin e, turizm biraz geriden geldi, havacılık geriden geldi, e, perakende sektörü bir miktar daha e, geriden geldi. E, ama yavaş yavaş bütün normalleşme adımları atıldıkça e, istihdam sektöründe son derece hareketlendiğini söylememiz mümkün. Bunun arkasında tabii sadece bu işte açılmalar, kapanmalar e, falan yok. Aynı zamanda adayların e, hareketlerinde, iş arama davranışlarında da birçok değişiklik oldu.
Doğru.
E, zaten aslında biz de bunlardan yola çıkarak e, bu iletişim kampanyasını planladık.
Yeni ünvanlar bile çıktı yani bir sürü.
Yeni ünvanlar, yeni kariyer hayalleri, yeni çalışma e, şekilleri.
Evet.
E, biz tabii ki içinde bulunduğumuz sektörle ve piyasayla ilgili birçok araştırmayı takip ediyoruz. Dünyada neler oluyor onları da takip ediyoruz ve çalışanları elde tutma, yetenek açığı gibi konseptler bütün dünyanın bugün gündeminde. Şöyle bir konsept aslında çıktı. You only live once, YOLO diye kısaltıyorlar. Biz de Türkiye'de bir daha mı geleceğiz dünyaya diye aslında kısaltıyoruz diyebiliriz. Ee, insanlar çalıştıkları işi, çalıştıkları yeri e, sorgulamaya başladılar. Birçok araştırmamız da aslında bunu gösteriyor. E, pandemiden sonra, pandeminin etkileri geçse de kalıcı e, olan bir e, aday davranışı söz konusu oldu.
Peki nasıl bir briefle gittiniz ajansa?
E, Ajansa aslında şunu söyledik, biraz e, elimizdeki büyük veriden ve araştırmalarımızdan hareketle adayların içinde bulunduğu, e, iş arayanların ya da profesyonel beyaz yaka çalışanların içinde bulunduğu ruh halinden biraz e, bahsettik. E, bugün her on çalışandan sadece üçü çalıştığı işten memnun. Her on çalışandan yedisi e, aslında iş, iş değiştirmek istediğini önümüzdeki altı ayda söylüyor. E, Sadece yüzde kırkı çalışanlarının kendilerine değer verdiğini düşünüyor. Kendilerine ve sağlıklarına değer verdiğini düşünüyor.
E, yine e, benzer bir oran aslında e, eğitime önem verdiğini ama e, işveren tarafında bunun karşılığını bulamadığını söylüyor. E, biz de bütün bunları bir araya getirerek e, ajansa e, bir brief hazırladık ve dedik ki aslında e, mutlu olmadığınız bir işte çalışmak için e, hayat çok kısa e, ve e, biraz adayların cesaretlendirme, cesaretlendirilmeye ihtiyacı vardı. Onu yapmaya çalıştık. Hem keşfetmek, yeni ilanları ve fırsatları keşfetmek hem de keşfedilebilmek için onları Kariyer nokta net'e davet ettik.
Şimdi Ezgi Hanım bayağı detaylı konuştu. Evet. Zamanı da iyi kullanmak adına. Ben diyorum ki önce bir V T R'yi izleyelim, üstüne konuşalım. Tabii. Hani vaktimiz daha Tabii. kıymetli diye.
Bundan sonra haftanın üç günü ofisten, beş günü de evden çalışıyoruz.
Kaç gün?
Beş.
Ama sekiz gün oluyor böyle.
Özge Hanım şu kettle'ı kapatır mısınız? Sizin suyunuz da kaynadı ha. <laughs> Şaka geçmedi.
Geliyor mu ki sesi?
Önemli değil. Bakın arkadaşlar, rakip şirketler haftanın on yedi günü çalışıyor.
İlk fırsatta iş değiştireceklere iş fırsatları. Hemen indir, kariyerine uygun ilanları aramaya başla ya da bırak şirketler seni keşfetsin.
Sinan. Seni şanslı Sinan. Ne oldu? Çok önemli bir eğitim var. E, workshop tadında falan. Hawaii'de.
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 Hawaii'de mi?
Hawaii'de. Gittin mi daha önce Hawaii'ye?
Yok, Hawaii'de ben yok.
Dur dur bakma, sakin ol. Ben Hawaii'deyken. Buralar sana emanet. Arkadaşlar ben Hawaii'ye gidiyorum. Buralar Sinan'a emanet. Bakın üzmeyin bu çocuğu.
İlk fırsatta iş değiştireceklere iş fırsatları. Hemen indir, kariyerine uygun ilanları aramaya başla ya da bırak şirketler seni keşfetsin.
Evet Uğur'cum, filmleri izledik. İstersen bir işin oluşum, strateji ve kreatife geçiş.
Tabii aslında Ezgi'nin de anlattığı gibi insanlar yani çalıştığı yerden memnun olmayan ve ya bir gün ben buradan ayrılacağım diye düşünen insan sayısı zaten çok, Brief'te de olduğu gibi. Ama insanların bir kıvılcıma, bir o bardağı taşıran son damlayı e, bekleme anları vardı. Biz kariyer nokta net e, zaten yıllardır yaptığı iş belli olan ve ne istediği de belli olan marka olduğu için çok kariyer nokta net'i anlatma gereği duymadık açıkçası. Herkesin de zaten bildiği ve sektöründe lider olduğu için. Ee, biz o süreyi, o reklamda kullanacağımız süreyi insan hikayelerine, yaşanmış ya da yaşanabilecek, belki bir tık abartısı olan içinde hikayelerle e, göstermek istedik. Burada da örneğin bir gece mesaiden çıktığınızda bir takside ya ben ne yapıyorum bu şirkette dersiniz ya da bir toplantıda artık bir anda uzaya gidip benim bu, burada ne işim var dediğimiz anlar olur. Biraz o anların da üstte, e, o anlar gibi anlar yaratıp aslında ve o bardağı taşıran son damlada ilk fırsatta ben bu şirketten gideceğim diyenler için bir kıvılcım yakmak istedik e, kampanyamızda, hikayelerimizde anlatırken.
Peki Hawaii'ye gitmek için kariyer nokta net'e mi başvurmak lazım?
Sizi Hawaii'ye gönderecek kadar size güvenen bir şirkette çalışmak için evet, oraya <laughs> başvurmanız gerekiyor. Ben Uğur'a ek olarak şunu söyleyebilirim. Yani aslında Ezgi de biraz bahsetti. Pandemi biraz gözlerini açtı çalışanların. Yani e, evde o kadar e, kaldı ki insanlar ve hayatın çok kısa olduğunu, e, önlerinde, yani dünyaya bir kere geldiğimizi ve en iyi seçeneği e, değerlendirmek gerektiğinin hepimiz farkına vardık. Çünkü biz de beyaz yakalıyız esasında bir reklam ajansı olarak ya da Ezgiler bir şirkette çalışan olarak aslında oradaki insight'lar, içgörüler hepimizin yaşadığı veya gördüğümüz, tanık olduğumuz hikayelerin bir tık abartısı ama pandemi hakikaten insanların gözünü e, açtı ve daha tahammül e, eşiğimiz düştü diyebiliriz esasında.
Hmm.
Ve bir de tabii yanında şu var, Z kuşağı aramızda artık. E, dolayısıyla onların e, tercihleri, hareketleri, tavırları bizden çok daha farklı.
Belirleyici oluyor ve yaklaşık yedi sekiz milyon bir Z kuşağı var.
Aynen.
Bütün e, siyasi partilerin de kontrolünde onlar yani.
Evet. E, aynen öyle.
Çünkü oy vermek şeyindeler bu sene.
Aynen öyle. O yüzden de e, artık çok daha az tamahkar bir e, nesille karşı karşıyayız. Ama adalet duygularının daha çok geliştiğini düşünüyorum ben naçizane. E, tabiri caizse öyle e, bizim kuşak gibi çok fazla yemiyorlar. Hani biraz sabredeyim, dayanayım, çok acı çekeyim ama sonunda başarıya ulaşacağım falan gibi e, tavırları yok onların.
Kolayına mı kaçıyorlar diyorsun yani?
Yani aslında kolayına ben o kadar da şey yapmıyorum Z kuşağını.
Ben de
Ben e, o kadar da e, kötü bir nesil olduğunu, hani güvenilmeyecek bir nesil olduklarını falan düşünmüyorum. Daha pratikler, daha pragmatikler, evet. E, fakat e, daha hızlı yola alabiliyorlar. E, negatif özellikleri var, doğrudur. Ama onun gençlikle de alakası olduğunu düşünüyorum. Yani hepimiz gençken bir takım özelliklerimiz vardı ve bizden önceki kuşaklar biz böyle miydik diyorlardı bize.
yok.
Uzun vadede e, ben Z kuşağından ümitliyim açıkçası.
Evet. Ee, peki bir şey soracağım. Bu e, bu kadar yüzde on birin üstünde zannediyorum Türkiye'de işsizlik. Ee, üniversite mezunlarında da yüzde yirmi ikilerde falan. Ee, burada bir özel çalışmanız oluyor mu mesela buraya? Katkı verecek en azından.
Şöyle aslına bakarsanız e, biz üniversite mezunlarını sürekli ve üniversite öğrencilerini başarılı bir kariyer için üniversite boyunca o dört beş yıl boyunca ne yapmaları gerektiği konusunda bilinçlendirmeye çalışıyoruz öncelikle.
Yani bunu üniversitelere giderek mi? Nasıl?
Üniversitelere giderek de yapıyoruz. Sürekli üniversitelerle ortak e, Zoom toplantıları, Kariyer yüz bir e, seansları düzenliyoruz, eğitimleri düzenliyoruz. Bunun dışında Kariyer nokta net'in çok ciddi bir içerik kısmı var.
Burada iki binden fazla meslekle pozisyon diyoruz. Pozisyonla ilgili bilgiler, maaşlar, hangi bölümdeyseniz hangi işi yapabilirsiniz, hangi işi yapanlar tam tersten de gidersek hangi bölümlerden mezun olmuşlar, bütün bunlara yer veriyoruz. Bunların yanında staj fuarları, yeni mezun fuarları düzenliyoruz. Dolayısıyla aslında yeni mezun öğrencilere önlerinde daha iyi bir gelecek olsun diye sonuna kadar destek vermeye çalışıyoruz. Burada yeri gelmişken yine yeni mezunlar ve üniversiteyi bitirecek olanlarla ilgili küçük bir not. Teknoloji alanında çok ciddi bir yetenek açığı var. Bilişimde, yazılımda yetişmiş yeteneğe çok ciddi bir ihtiyaç var. Dolayısıyla onları teknoloji alanında çalışmaları için de Tek kariyer nokta net adını verdiğimiz platformla cesaretlendirmeye ve bootcamp'lerle eğitmeye çalışıyoruz. Ee, ki e, buradaki yetenek açığı kapansın, bizim de e, burada e, bir çorbada tuzumuz olsun diye.
Ee, sanıyorum ki e, günümüzün en büyük sorunu teknolojik insan kaynağı diye düşünüyorum. Ee, burada filmlerde e, yaparken e, birkaç isim de gördüm. E, o espriyi nasıl kurguladınız, yani neye göre yaptınız? Yani biraz işin stratejisi.
Tabii. E, biz Yapar İstanbul'dan Sedat ve Umut yönetmenlerimizle çalıştık orada. İyi bir ön hazırlık yapmışlardı zaten ve bize e, doğal komik tatlı kaslar buldular ki bir anti karakter, bir yönetici patronu oynayanlardan nefret etmeyelim. Onları belki kızsak da yine de tebessüm ederek izleyelim diye. Ve bize gelen callback'ler o kadar iyiydi ki yani senaryoyu tekrar, aa bu şaka da güzelmiş diye tekrar onları doğru yazdık. Sonra filmi çekerken, filmleri çekerken e, oyuncularımız da doğaçladı, oldukça fazla doğaçladık. Ve doğaçladıkça biz atmaya kıyamadık bazı yerleri. Bir sürü versiyon yaptık. Onu mu koyalım, bunu mu koyalım, hangi versiyonla ilerleyelim diye. Yani bizim için çok zor oldu edit kısmı. Onun dışında her şey çok güzeldi.
Biz şimdi başka müşterilerimiz de var tabii ajansta. Ee, çok beğendiler kariyer nokta net kampanyasını ama bana şakalı şey mesajları geliyor. Milleti işinden edeceksiniz, <laughs> başımıza dert açtınız <laughs> diye. Çünkü sosyal medyada da hani e, yorumlarda yürüyün be, çok güzel, e, benim patron da böyle, benim müdür de böyle gibi.
Hmm.
Yani tabiri caizse insanları biraz bir tık harekete geçirecek e, şeyde agresiflikte bir iş. E, dolayısıyla e, etkisi fazla olabiliyor. E, diğer yöneticiler öyle e, sitem ettiler bize.
Sitem ettiler diyorsun.
Evet, insanları başımıza dert <laughs> edeceksiniz diye.
Peki reklamların Geri dönüşleri nasıldı?
Ee, yani oldukça pozitif olduğunu söylemem lazım. Biz tabii hem kendi kanallarımızı hem de dijital kanalları yoğun olarak kullanan bir markayız. Ama A T L ve üç yüz altmış ile birlikte kampanya hem uygulama indirmelerini hem de üyeliği neredeyse iki katına çıkardı bu dönemde diyebilirim.
Dijital ve televizyondan başka mecra kullandınız mı?
Yani advertorial'lar kullandık, influencer'ları çok fazla kullandık, outdoor kullandık, radyo kullandık.
Radyo falan.
Dolayısıyla bayağı çeşitli bir medya mixiyle ilerledik.
Çünkü radyo da etkili olur diye düşünüyorum ben.
Çok da güzel bir e, jingle hazırladı e, ajansımız bize.
Evet.
Dolayısıyla onu da es geçmek istemedik ve sürekli olarak da aslında bir continuity'si de olsun istiyoruz. Sürekli kullanmak istiyoruz.
Mono jingle'la yaptık orada da Arda Algül bize yeniden sıfırdan bir kariyer nokta net için bir müzik yaptı. Onu da sinyal olarak da radyolarda kullandık.
Çok iyi. Bizim salı günleri bu programın tekrarı var radyoda. Oraya alalım bakalım nasıl olmuş radyo.
<laughs> Tamam.
Ee, peki e, yeni dönem, şimdi tabii yaz dönemindeyiz.
Evet.
Biraz durgun olabilir. Ee, yeni sezon için böyle değişik beklentileriniz var mı? Bu insan kaynağında ne gibi gelişmeler olabilir veya bu kampanya serisine devam edecek misiniz?
Şöyle aslında. Evet. Şöyle aslına bakarsanız, e, önce kampanyadan e, bahsedeyim. E, sonuçlardan çok mutluyuz, ortaya çıkan işten çok mutluyuz. Her şeyden önce e, tekrar birlikte e, çalışmak e, çok da keyifli ajansımızda. Dolayısıyla e, hazırda olan filmimiz de var, kampanyaya devam edeceğiz. E, diğer taraftan piyasayla ilgili, istihdam piyasasıyla ilgili de e, şu anda bitmeyen bir hareket olduğunu söylememiz mümkün. Normalde Ocak döneminde, Haziran döneminde yoğunluk olurdu. Eylül'de biraz yoğunluk olurdu ama şimdi gerçekten e, insanların daha sık iş değiştirmek istemesiyle birlikte gelen bir hareket söz konusu. E, bir de tabii ücretler e, ve ücretlerin e, nasıl konumlanacağı da insanların kararını oldukça fazla etkiliyor. Yani değişen trendlerin yanı sıra e, bu değişken de piyasayı hareketlendiriyor diyebiliriz.
Tabii bu hibrit sistem de olayı etkiliyordur bence.
Birçok şirket e, hibriti öneriyor ama bir kısmı da birkaç gün de olsa çalışanlarını ofise çağırdılar. E, orada tabii e, bir miktar hayal kırıklığına uğrayan çalışanlar var. Onlar farklı alternatifleri, fırsatları değerlendirmeye çalışıyorlar.
Ee, peki bir şey soracağım. Son dakikalardayız bu arada. Ee, bu üçüncü film bayağı farklı bir film mi olarak girecek yoksa yine bu seriden mi?
Yine bu serinin Biraz daha farklı bir konuya değinen bir versiyon olacak.
Farklı bir versiyon. Ne zaman başlıyor?
Ne zaman başlıyor Ezgi'ciğim?
E, ne zaman başlıyor deyince herkes size bakıyor.
Eylül'le birlikte bir Eylül'le birlikte başka bir filmimiz e, var. E, onun devamında bu serinin devamı olan diğer filmi de yayına alacağız. E, aslında her bir film farklı bir insight'a gidiyor. Biri eğitim, e, bir tanesi iş özel hayat dengesi. Yine böyle e, çalışanlar için sorun olan e, çok önemli başka bir nokta daha var. O herkes de tahmin ediyordur, şimdi sürpriz kaçmasın. Onun üzerine giden bir filmimiz daha var. Son quarter'da o da yayında olacak.
E, son soru şeyi sormak merak ediyorum. Mesela size başvuru e, ağırlıklı nereden oluyor? Yani telefon mu yoksa internet üzerinden mi?
Ee, bizim bütün platform ve başvuru sistemi dijital olarak e, ilerliyor. E, ve bu dijitalin içerisinde de tabii biz web, mobil web ve uygulamalar diye kırıyoruz. E, yarısından fazlası e, mobil webden ve uygulamalardan geliyor. Yani web sitesi de e, zamanla e, artık e, biraz daha az e, trafik kaynağı oluyor.
Devrede.
Gerçekten insanlar ona göre de kurgularımız var. Bütün ilanları otomatik olarak alıyorlar. Kendi özgeçmişlerine, pozisyonlarına göre e, sürekli ellerinin altında e, istedikleri zaman başvurabiliyorlar.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, umarım herkes istediği, umduğu yeri e, bulur, kazanır, orada devam eder.
Biz teşekkür Çok sağ olun.
Kampanyalar için size de teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz biz de. Çok sağ olun.
Ee, evet, bir reklam arkası ekstranın daha sonuna geldik. Hepinize iyi pazarlar diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere.